Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Features diye adlandırdığımız 3 boyutlu çizim komutlarından Extruded Cut komutunu anlatmaya çalışacağım. Extruded Cut arkadaşlar, ekstrüzyon ile keserek boşluk oluşturma komutu. Bu komut bir nevi Extruded Boss Base'in zıttı işlemi yapar. Extruded Boss Base ekstrüzyon ile yükselti vererek katı oluştururken Extruded Cut arkadaşlar ekstrüzyon ile boşaltma yaparak delikler oluşturmamıza yarayan ya da boşluklar oluşturmamıza yarayan bir çizim komutu ve yine son derece sık kullandığımız bir üç boyutlu çizim komutudur. Ben Extruded Cut komutunu anlatabilmek için görmüş olduğunuz bu katı modeli oluşturdum ve konunun detaylarını ya da komutun detaylarını anlatabilmek için de üzerine birden çok iki boyutlu skeçler yani çizimler oluşturdum. Şimdi örneğimize geçelim. Komutumuzu çalıştırıyoruz arkadaşlar. Çalıştırdığımızda biz de şu şekilde bir uyarıyla karşılaşıyoruz. Burada komut bizden ya önce iki boyutlu bir çizim oluşturmamızı ya da mevcut iki boyutlu bir çizimi seçmemizi istemekte. Ben hemen iki boyutlu çizimlerden bir tanesini arkadaşlar seçiyorum. Örneğin bu çizimi seçtim ve uygulamaya başladık. Şimdi sol tarafa özelliklere bakaraktan devam edelim. Arkadaşlar en üstten başladığımızda from kısmından bunu Extruded Boss Base'de anlatmıştım. From şuradan itibaren bu işlemi yap anlamına gelen bir seçenekti. Bir çizim düzleminden, bir yüzeyden, bir noktadan veya belli bir offsetlenmiş ya da ötelenmiş yüzeyden ibaret. Onun altında Direction 1 dediğimiz yön birimiz, Direction 2 dediğimiz yön 2'miz mevcut. Şimdi şu örneğimizi biraz yaklaştırıp bakalım arkadaşlar. Buradaki blind seçeneği biliyorsunuz kör anlamına gelen bir seçenekti. Yani anlamı şuydu: blind seçiliyken yapacağınız işleme sayısal değer girmeniz gerekiyordu. O sayısal değer ölçüsünde ne yapacak? Burada kesme işlemi yapacak. Örneğin burada 5 yazarsak görmüş olduğunuz gibi 5 mm derinliğinde bir delik oluşturacak veya boşluk oluşturacaktı. Onun dışındaki seçenekler through all arkadaşlar. Her şey içinde veya boydan boya anlamına gelen bir seçenekti. Her şey içinde tek yekpare bir katı model için düşündüğümüzde bu yönde katı modelin maksimum boyutu ne diyelim ölçüsünde bir boşaltma yapacak. Through All'u seçtiğimde arkadaşlar alttaki katı modelin maksimum boyutu oranında ne yapacak? Kesme işlemi yapacak. Onun altındaki arkadaşlar Through All Both dediğimiz bir seçenek. Her iki yönlü eğer ekranda görmüş olduğunuz katı modelimiz bu tarafa da devam ediyor olsaydı her iki yönlü maksimum boyutlarda kesme işlemi yapacaktı. Up to next arkadaşlar. Tekrar şunu çalıştırıyorum. Up to next bir sonraki anlamına geliyor. Nedir? Eğer bu yüzeyden biz başlamışsak bir sonrakisi bu yüzeydir arkadaşlar. Bu yüzeye kadar up to next seçtiğim yüzeyden bir sonraki en yakın yüzeye kadar kesme işlemi yapacak. Up to vertex arkadaşlar, belirlemiş olduğumuz veya seçmiş olduğumuz bir noktaya, köşeye kadar kesme işlemi yapacak. Örneğin şu köşeyi seçtiğimde o köşeye kadar kesme işlemi yapacak ve bu arada bulunan her şeyi keseceğini de tabii tahmin edebiliyorsunuz. Up to surface yine seçilen bir yüzeye kadar. Bunu hemen farklı bir örnekle gösteriyorum. Up to surface arkadaşlar. Extrude cut komutunu çalıştırdım. Şuradaki iki boyutlu sketch'imi seçtim ve Up to Surface seçeneğini çalıştırdığımda benden dolayısıyla burada bir yüzey seçmemi istiyor. Zaten Up to Surface neydi? Bir yüzeyi seçmemiz lazımdı. Yüzeyi seçtiğimizde dikkat edin, bu yüzeyimiz bombeli bir yüzey. Bu yüzeye kadar kesme işlemi yapıyor. Yine bu yüzeyin profilini almakta dikkat ediyorsunuz. Offset from Surface yine bir yüzey, fakat bu yüzeyden belirlenen ölçü kadar ileride veya geride mesafe içerisinde bir kesim yapıyor. Örneğin 5 milimetre verdim Offset from Surface için. Ve arkadaşlar bakın seçmiş olduğum bu bombeli yüzeye 5 milimetre kala kesim yapıyor. Gerçi mantık dışı bir şey ama burada farklı bir keseceği unsur da olabilirdi.
Bu offset kavramını buradan reverse offset ile ters çevirdiğimizde 5 milimetre geçe ölçüsünde kesim yapabilir. Bunu bir uygulayıp baktığımızda yüzeyin bombeli olduğunu düşündüğümüzde burada çok özel bir profil oluşacaktır. Şu şekilde yaklaşalım. O yüzeye ya da o profile uygun bir kesim yaptığına dikkat edin. Yine şu örnek üzerinden hemen deneyelim arkadaşlar. Burada yine ne yapabiliriz? Blind'la through all, through all dediğimizde burada boydan boya yine düşey doğrultuda maksimum boyut kadar kesme işlemi yapacağını görüyorsunuz. Şu örnekle yine devam edelim. Arkadaşlar, burada bir seçeneğimizde up to body, bir gövdeye kadar, yani ikinci bir gövdeye, ikinci bir katı modele kadar seçeneği var. Bunun için ben buraya bir katı model oluşturmuştum. Onu aktif hale getirmek istiyorum. Şu şekilde bir katı modelimiz olsun. Komutumu çalıştırdım. İki boyutlu unsurumu seçtim. Ve up to body seçeneğini uyguluyorum. Hangi gövdeye kadar? Bakın yüzey değil burada, gövde. Bu gövdeye kadar dediğimde o gövdeye kadar kesme işlemi yapacak. Tabi bu arada kalan unsurları kesecek. Aslında o gövdeye kadar mesafesi bir referanstır. Arada kalan unsurları kesecektir. Değilse mantık dışı olduğunu tahmin edebilirsiniz. Yine burada arkadaşlar çift yönlü kesme seçeneğimiz de var. Mid plane dediğimiz. Mid plane bunun için şu şekilde yaklaştırırsak buradaki değeri her iki yönde 2,5 2,5 kesebilecek biçimde. Yani orta düzleme göre bir kesme işlemi yapacak. Tabi buradaki sağdaki kısım boşlukta kalacağı için biraz anlamsız olacak. Bunun dışında Extruded Cut ile kesme ile ilgili arkadaşlar şu örneği de hemen izah edelim. Örneğin şuradaki delikle ilgili deliği seçtim. Evet, bir kesme işlemi yapıyor. Dikkat edin arkadaşlar, solidworks kesme işlemini katı yönünde yapıyor. Haklı olarak da katı yönünde yapması lazım. Aksi takdirde yukarı yönde yaptığında bir boşluğa gelecek. Mantıken hep yön aşağıdır. Yani katıya dönüktür. Fakat biz örneğimizde bunu Reverse Direction'la yukarı yönlü yapalım. Ve kesme işlemini buradaki daha önce benim çizmiş olduğum iki boyutlu doğru açısında yapmasını istiyorsam, bunu daha önce Extrude Boss Base'de göstermiştim. Buradaki Direction of Extrusion seçeneğini aktif hale getiriyorum ve bu doğrumu seçiyorum. Bakın yön şu doğrunun açısı istikametinde ve yönünde oldu. Burada kesme boyutumuzu artırdığımızda görmüş olduğunuz gibi bu yönde açıda bir kesme oluşturuyoruz. Tabii bu kesim sonucunda da burada oluşan yüzey bir daire değil, artık elips haline ya da özel daire dışındaki bir geometri haline geldiğini görüyoruz. Evet arkadaşlar, Extruded Cut özelliği kesme işlemi yapan 3 boyutlu bir çizim komutu olduğunu söyledik ve bu örnekte de sanıyorum yeterince açıklamış oldum. Yine komplike örneklerimiz içerisinde hem Extrude Boss Base hem Extrude Cut gibi birçok örneği birlikte kullanacağız. Bir başka dersimizde görüşmek üzere.